Kimisi hiç umurumda olmayacak. Kimisi yani bir iki kişi belki üzülecek. Kimisi diyecek aha ben bunu artık geçebilirim. Çünkü o video atmayacak diyecek. Arkadaşlar tabletimin gigabyte'ı yok. İki tanecik oyunum var. Nedense hiç gigabyte'ım yok. Yani 2 GB falan var. Bunlara ben doğru düzgün video çekemiyorum. Çünkü zaten 500 megabaytı shortslara gidiyor. 1,5 megabaytla gitmiyor. Maalesef bir yıl boyunca YouTube'dan uzakta kalacağım. Çünkü telefonumu bekleyeceğim. Telefonum geldiğinde hem tüm oyunlarımı falan ona ekleyebileceğim. Hem de bayağı gigabaytım olacak. Hem de güzel güzel video çekebileceğim. Maalesef yani arada bir belki video atarım. Ama arada bir bilmiyorum. Kararımı da değiştirebilirim. Çünkü zaten kanalım da çok az genişliyor. Neyse. Görüyorum 5 video, 5 adamın 5 videosu var, 1000 abonesi var. Bir yıl sonra görüşürüz.